bir şey. Bunu da yazmıştım zamanında. Şimdi bütün bunu niye önemsiyorum biliyor musunuz? Bu sevgili Muazzez İlmiye Çığ, Rüdinger okuyan var mı? Bence okuyun gerçekten. Bir hekim için de çok iyi bir yol gösterici. Yani biz aslında geçmişten aldığımız mirası ileriye doğru taşımamız lazım. Bizim geçmişteki bağlarımız biraz zayıf hekim olarak. Yani çok önemli hekimler gelmiş geçmiştir bu coğrafyadan ve biz bunları çok az tanıyoruz. O yüzden şimdi size bir resmi geçit yapacağım. Doktor Hulusi Behçet, Behçet hastalığını tanımlayan adamdır biliyorsunuz. Akil Muhtar, Cemil Topuzlu, Besim Ömer Akalın, Muazzaffer Aksoy, Hasat Reşat Sığındım, Refik Saydam, bunların hepsi çok önemli tıp adamlarıydı. Göksel Kalaycı, bunu ne yazık ki hunharca öldürdüler. Bir hasta yakını, yakın kaç yıl oldu?
5 sene önce. 5 sene önce.
4-5 sene önce. Adam, evet, otoparkta öldürdüler.
Otoparkta, evet. Görüntü yapalım.
Bir şeydi, yani hani hepiniz doktor olacaksınız diye bunu söyleyeyim de belki vazgeçersiniz yol yakın. Şöyle demişti hasta yakınları. Eğer babamız ölürse aynı gün cenaze namazınız kılınır diye. Gerçekten sabaha karşı babası öldü. Göksel Hoca otoparktan indiğinde ailenin yakınları tarafından öldürüldü. Ve aynı gün cenazeleri kalktı. Çok önemli bir tıp adamıydı o da. Yazık oldu. Bakanın dediklerine inanmayın. Külliyen uyduruyor yani. O yüzden hani mağdur olan hekimlerdir Türkiye'de. Bu da çok sevgili Türkan Saylan. Bunu da onun kendi arşivinden aldım. Bakın bu bir lepralı hastayla sarmaş dolaş. Yani çok iyi bir rol modeldir bu da gerçekten. İnanılmaz bir kadındı. Benim televizyon programıma gelmişti ve her arada beni fırçalıyordu. Yeterince çabalamıyorsun, yeterince çabalamıyorsun diye. İnanılmaz bir kadındı gerçekten. Ve Reşit Galip, Atatürk'ün sofrasında Atatürk'e posta koyan birkaç kişiden biridir ve bir meslektaşımızdır. Neyse ve bir taraftan tabii bütün bu süreçle tıp bir yere geldi ama dedim ya bir sürü yeni bileşenler var. Sıkı durmak lazım. Bakın birkaç şey söyleyeceğim, çok önemli. Pepsi firması yıllık reklam gideri 175 milyar. Vioxx diye bir ilaç gibi sonra toplatıldı. Yıllık reklam gideri 161 milyon dolar. Yani tıp aslında gerçekten çok alınır satılır bir şey haline geldi. Hekim duruşumuzu belirlerken bunu da göz önünde tutmamız gerekiyor. Çok uluslu ilaç şirketlerinin karları falan geçelim. Bu hayalet yazarlar var. Önder o işte çok uğraşıyor. Ghostwriters diye hani bahsettiğim bu tıbbi etik, yani etik kurallara çok sıkı sıkı bağlı olmak lazım ve Hiç eskimeyen bir metindir. Çok akıllı, çok böyle hani komik gelebilir ama okudukça aslında ne kadar değerli olduğunu anlarsınız. Hipokrat'ın Yemini ve Hipokrat'ın ilk yazdıkları çok önemlidir. Hipokrat, Kos Adası'na giden var mı? Bir gün efendim?
Her dediğinize hayır diyorum da.
Evet. Eğer Kos'a giderseniz yakındır. Hipokrat'ın Asklepion'una gidin. İnanılmaz bir yerdir. Böyle sırtınızı döndüğünüzde Bodrum'u görürsünüz. Yani bu hayatında Atina'ya gitmemiş bir adamdır. Hani Yunandır Munandır bana sorarsanız süzme Anadolu'ludur. Yani süzme Egelidir. Gerçekten söylüyorum. Ve tıbbın da kurucusudur. Çok uzun bir yol yürüyeceksiniz. Ve ben hep şu sözü acayip önemsiyorum. Isaac Newton başına Isaac Newton'u Isaac Newton yapan başına düşen elma değildir aslında. Fleming Nobel ödülü aldığında bir konuşma yapıyor. Ona şöyle bir şey söylemişler çünkü penisilini bulan kişidir biliyorsunuz. Hani sen çok pasaklı çalışıyorsun, o yüzden orada ürüdü bilmem ne filan, işte sen de bunu tesadüfen buldun gibi şeyler söylendiğinde Fleming şunu söylüyor. Şans diyor, hazır olan aklı seçer. Eğer aklınız şansa hazır değilse o şansın şans olduğunu göremezsiniz. Şanssız insanlar gerçekten, yapılan öyle çalışmalar bile var. Aslında baktığını algılayamayan insanlardır. Şans herkesin etrafında dönüyor. Bazıları o şansı yakalamaya hazır oldukları için yakalıyorlar. Isaac Newton da kafaca hazır olduğu için o elma ona o sözü söyletmiştir. Diyor ki biz bilim adamları kumsalda çakıl taşları arayan çocuklar gibiyizdir. Eğer ben arkadaşlarımdan biraz daha fazla, biraz daha renkli toplayabildiysem bunun nedeni dizlerime kadar suya girmeye cesaret edebilmiş olmamdır. Suya girmeye cesaret edin gerçekten. İyi hekim olmanın en önemli özelliklerinden biridir. Bu da öldüğünde yanı başındaydım ve tanımış olmaktan büyük onur duyuyorum. Melih Cevdet Anday. Çok güzel bir dörtlüktür bu. Protohippus atın ceddi, Dinophorium filin ceddi, biz insanın ceddi. Gelecek mutlu insanın. Yani biz nasıl o acayip koyun kanından transfüzyona gülüyorsak, 200 yıl sonra da insanlar bizim yaptıklarımıza gülecek muhtemelen. Bu bir yoldur. Bir yolda yürüyoruz. Daha iyi olmak için, daha evrimleşmek için ve birer yola birer parça katkıda bulunmak asıl misyonumuzdur. İyi hekim olmak için bunun da bilinmesi gerektiğini söylüyorum. Sözlerimi bitiriyorum. Teşekkür ediyorum.
Mustafa Hocam çok teşekkür ederiz. Çok renkli ve bence çok güzel mesajlar taşıyan bir konuşmaydı. Her zaman arkadaşlarımızın soruları olur. Bu sefer de vardır eminim ki.
Bu sefer yok galiba. Süper.
Ben
Söyleyebilirsin.
Ben psikoloğum ve sağlık psikolojisiyle ilgilenen bir psikoloğum ve size yararlı olabileceğini düşündüğüm bir şey söylemek istiyorum. Çünkü çok yeri, yani Mustafa'nın söyledikleri çok anlamlı. İzin verirseniz ayağa kalkabilir miyim?
Tabii.
Şimdi psikopatolojiye baktığınız zaman iki yöne ayrılıyor. Şöyle geçeceğim Mustafa'nın samimiyetinize güvenerekten.
Buyurun.
Çok, çok önemli bir şey söyledim ve çok...
Yani kürsüyü doğru kişiye teslim ediyorum.
Yo. Hiç öyle bir niyetim yok.
<laughs> Gel gel.
Sadece çok tamamlayıcı olduğunu düşündüm ve dayanamadım.
Şaka yapıyorum değil mi? Tamam.
O kadar güzel hazırlanmış ve o kadar kıymetli mesajları olan bir sunumdu ki şeyi söylemeden edemeyeceğim. Buradaki mesajı biraz daha derinleştirmek gerekiyor. Türkiye için özellikle. Niye? Dikkatinizi çekti mi? Mustafa'nın konuşmasındaki seçtiği figürlerin %90'ı son bölüm hariç İngilizler. Dikkatinizi çekti mi? Amerikalı çok azdı. Fransız neredeyse hiç yoktu. Çok azdı. Çoğu İngiliz. Niye? İngiltere'nin en büyük özelliği, orada okumuş, kursa gitmiş vesaire bir şekilde bulunmuş olanınız varsa dikkatinizi çekebilir. İnsanlar bizden çok farklı olarak çok ayrık yaşıyorlar. Yani bir kilisede bir araya geliyorlar. Çok az konuşuyorlar. Birbirleriyle çok az ilgileniyorlar ve çok yalnız yaşıyorlar. Eğer günün birinde İngiltere'de bir çalışma yapmaya giderseniz şok geçirebilirsiniz. Hocalarınız da size çok az yol gösterecektir. Çünkü çok tek başınıza oturup bir şeyleri düşünmeniz bekleniyor. Burada söylemeye çalıştığım şey şu: utanç bizi çok engelleyen bir konu. Adım atmamızı çok engelleyen bir konu. Mustafa Bey'in sunumundaki bütün bu cesaretli olun, akıntıya karşı yüzün, başarısızlıktan yılmayın. Kendi örneğine bakın. Yani bir yazısında atlamış olduğu önemli bir kişinin başarısını bulmak için kendi utancının üzerine çıkmış, üstüne gitmiş, nerelere varmış. Bu çok çok önemli. Ve bu hep karşınıza çıkacak. Çünkü psikopatolojiden bahsettim. Temelde iki yönü var. Bir tanesi insanlarla ilişkili olan, yani birilerinin söylediğine değer veren insanların yaşadığı psikolojik sorunlar var. Bir de daha yalnızlıkla ilgili psikolojik sorunlar var. Daha şizoid, daha narsisistik hastalıklar. Baktığınız zaman Batı tıbbı ve Batı psikopatolojisi hep bu yöndedir. Hep narsistik, şizofreni vesaire hastalıklar üzerine ilgilenir. Doğuya geldiğiniz zaman, ki bu çok az yazılmış bir şeydir, Türkiye ve Orta Doğu ve bizim gibi daha şark kültürlerinde daha depresyon ağırlıklı, daha insanların ne söylediğini takan, kendini suçlayan hastalıklar vardır. Ve baktığınız zaman ilerleme hep Batı tarafındadır. Doğuda insanlar birbirlerinin ne dediğini çok düşündüğü için ve toplumdan ön plana çıkmaktan hoşlanmadıkları için, insanların onaylamayacağını düşündüğü için, işte meyve veren ağacı taşlarlar falan, bu laflar boşuna değil.
Çok zor seslerini çıkartırlar. Onun için bence bu sunum çok önemli.
Yalnız bir şey söyleyebilir miyim? Buradaki bakışlara bakıyorum. Bunlar böyle taşlanmaktan korkacak gibi gelmedi.
Hiç öyle bir şey ima etmedim zaten.
Gerçekten.
Sadece çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Süper. Burada bir iki bakış çok hoşuma gitti.
Sadece bunu söylemek istedim. Yani bu çok çok değerli bir sunum. Umarım meslek hayatınızda sizi utandıran, hata yaptığınızı düşündüğünüz, yanlış yolda olduğunuzu düşündüğünüz, sizi desteklemeyen sesler olduğu zaman yılmazsınız. Çünkü çok öyle bir toplumdayız ve işimiz çok bunun aksine gitmeyi gerektiriyor. Bence çok olağanüstü bir sunumdu. Çok teşekkürler.
Miş gibi yaşamayın. Yani <clears throat> benim gerçekten çok küçük bir şey söyleyeyim. Bu bir anekdot da. Gördüğüm bir şey. Yani beni çok etkilemişti. Şimdi kadın hızla bir yere yetişmeye çalışıyor. Elinde çocuk var böyle. Çocuk ufak. Böyle sürüklüyor çocuğu. Çünkü hızlı gitmesi ve çocuğu bırakmaması lazım. Realite o anda. Ve çocuk şöyle sızlanıyor. Anneciğim diyor, ayakkabım çok vuruyor. Çok vuruyor ayağımı diyor. Dönüyor kadın. Hayır vurmaz diyor. Yani bu miş gibi hayat. Çünkü o anda onun işine gelmiyor. Çünkü o anda durması gerekiyor ve duramıyor. Yani gerçeği kabullenip gerçek yaşamak gerekiyor. Bizim böyle bir sorunumuz var. Hani bu uzaklıktan mı yakınlıktan mı bilmiyorum ama yani bugün İtalyanlar da başarıyor. Onlar da bizim gibi dip dibe yaşarlar böyle. Bilmiyorum, en azından benim alanımda keşke biz onların yarısını yapıyor olabilseydik.
Kuzey İtalyanlar.
Evet, Kuzey İtalyanlar.
Daha yalnız yaşayanlar.
Yine de ben Güney'i tercih ederim. <laughs>
Herhalde başka sorumuz yok. Tekrar teşekkür ediyoruz hocam.
Ben de çok teşekkür ederim.
Sarıyer.
Sorum var. Evet.
Beşiktaş'ın sınavı var.
Ha.